Hiçbir şey almamışlar ya.
Aynı arabaya olduğu gibi işte.
Arabadaki gibi mi?
He ya.
Doğru söylüyorsun köylü kızı. Aynı arabadaki gibi.
Ah.
Günaydın. Ne oldu bebeğim? Miden mi kötü? Ben sana demedim mi o kadar içme diye?
Keşke bir şeyleri kutlamak için içseydim. O zaman belki bu kadar başım ağrımazdı. Ah.
Ah, ne kadar güzel bir sabah, öyle değil mi?
Bazen, bazen sabahları çekilmez oluyorsun biliyor musun Kürşat?
Ben yine niye burada yattım ya? Ah. Ah, ah, ah. Hatırladım. Şimdi hatırladım. Şef beni öldürecek. Oh, oh, oy, oy, oy. Günaydın köylü kızı.
Günaydın.
Hayret, niye bu sabah türküyle uyandırmadın beni?
Çok güzel uyuyordun, rahatsız etmek istemedim.
Belgin abla nerede?
İçeride uyuyor. Çok bitkin düştü son günlerde.
Haklısın. Bak ne diyeceğim. Niye onu da sizin oralara götürmüyorsun?
Bizim oralara mı?
Evet. Havası temiz, suyu temiz, stres yok, bela yok. Kadıncağız biraz dinlenir ne güzel ya.
Ben bunu niye daha önce düşünmedim hiç?
Vallahi bence düşünsen iyi edersin. Hadi köylü kızı, ben geç kaldım.
Kahvaltı etmeyeceğim mi?
Bu benim için kahvaltı sayılır.
Memoli.
Efendim?
Akşam beni yolcu etmeye geleceksin değil mi?
Doğru ya. Bugün gidiyorsun değil mi?
Ha?
Geleceğim köylü kızı, geleceğim. Tabii geleceğim. Hadi görüşürüz. İlk geldiğin günü hatırlıyor musun köylü kızı? Kimsin sen be? Ne işin var kapının önünde bavulunla filan?
Zeyno.
Ne Zeyno'su kızım, konuşsana.
Memoli.
Yalnızca iş arkadaşlarım Memoli derler bana. Sen nereden biliyorsun benim takma adımı?
Bizim köyden.
Sizin köyden mi? Sonra ben ertesi gün uyandım. Evde bir gürültü var diye geldim. Silah dayamıştım böyle kafana, sen de bıçağı çekmiştin.
<laughs>
Bu ne köylü kızı? Bu ne ha?
Tabanca. Bana lazımdı da.
Yok ya, çok mu lazımdı? Niye dağıtmadın o zaman beynimi dün gece? Kimin için çalışıyorsun konuş. Kimin tetikçisisin söyle. Önce şu bıçağı indir. İndir şuraya koy. Biliyor musun? Hikayeni. Yılanı anlattığında ben önce inanmamıştım.
Kocam benim kanlım.
Dur bir dakika dur. Sabah sabah başımı ağrıttın. Bütün gün geçmez şimdi bu.
İt oğlu it. Bıraktı kaçtı beni İstanbul'a. Onu bulursam var ya, ilk işim alnına silah dayamak olacak.
Kim bilir ne yaptın adamcağıza.
Ben ne yapacağım? Barış olacak dediler, savaş olmayacak dediler. Düğünler yapıldı, duvaklar takıldı, eğlenildi, gülündü. Sonra ne oldu? Meğerse namusumuza göz koymuşlar. Daha sabahına beni terk edip İstanbul'a kaçtı. Onu bulursam var ya, ağzına bütün mermileri boşaltacağım. Ya da benimle birlikte köye geri dönecek. Evimize.
Şimdi anladım bavuldaki gelinliği. Hele bir de o tabancayı bavulunda bulunca tamam, bu kızı kesin beni öldürmek için tuttular demiştim. Ama gelinlik. O yalnız gelinlik. Keşke o gelinliği yırtmasaydım be Zeyno.
Keçi inadın sonunda işe yaradı Zeyno. Zeyno. Dün gece söylemiştin ama unuttum. Neydi senin adın?
Zeyno.
Güzel isim biliyor musun? Nereden hatırladım ben bunların hepsini ya? Ben çok geç kaldım, şef beni öldürecek. Senin kaçtaydı otobüsün?
9'da.
Tamam. Erkenden çıkar gelirim, tamam mı?
Memoli.
Hı.
Sakın geç kalma. Sen gelmeden gidemem biliyorsun değil mi?
Biliyorum köylü kız. Biliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.